Merhaba arkadaşlar, ben ENS Coğrafya yazarı Sinan Hoca. İkinci haftanın konusuna bakalım. Coğrafya biliminin konusu ve bölümleri. İkinci hafta genellikle yazılı sınavlarında sıklıkla sorulan bir konu. Fiziki ve beşeri coğrafya, bunların alt dalları ve bu bölümlerle ilgili kısa kısa bilgileri bilmenizde fayda var sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir konu, lütfen buna dikkat edin. Coğrafya biliminin konusu ve bölümlerine baktığımızda coğrafya öncelikle kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi fiziki, diğeri beşeri coğrafya. Beşeri coğrafya insan faaliyetlerini ifade ediyor. Fiziki coğrafya ise coğrafyanın doğal ortamında meydana gelen olayları inceleyen coğrafyanın alt dalı. Şimdi öncelikle şunları bir inceleyelim. Fiziki coğrafyanın kurucusunu hemen hatırlatalım. Kurucusu Alexander von Humboldt'tur. Beşeri coğrafyanın kurucusu ise Carl Ritter'dir. Evet, fiziki coğrafya, jeomorfoloji, klimatoloji, biyocoğrafya, hidrocoğrafya, toprak coğrafyası şeklinde bölümlere ayrılıyor. Beşeri coğrafya, ekonomik, tarım, sanayi, hatta bunlarda ekonomik coğrafyanın alt dalları, siyasi coğrafya, kültürel coğrafya, tarihi coğrafya, yerleşme, nüfus coğrafyası, bunlar ise sevgili arkadaşlar beşeri coğrafyanın alt dallarıdır. Bunları kısa kısa verecek olursak, mesela jeomorfolojiye baktığımızda yer şekillerini inceler. Klimatoloji iklimi inceler. Hidrografya sular coğrafyası, biyocoğrafya canlılar coğrafyası, toprak coğrafyası ise toprakla ilgili dağılış ve özellikleri inceler. Peki beşeri coğrafyaya baktığımızda beşeri coğrafyada yerleşme, nüfus, ekonomi, ekonomiyi açabiliriz. Tarım, hayvancılık, madencilik, sanayi, ulaşım, ticaret, turizm şeklinde siyasi, tarihi, sosyal ve kültürel coğrafya diye açabiliriz. Peki sevgili arkadaşlar, coğrafyayı neden öğrenmek? Bu soru önemli. Coğrafyayı öğrenmemizdeki temel amaç şu: doğal çevreyi daha iyi anlamak, daha iyi analiz etmek, doğal çevreden maksimum düzeyde ve doğal çevreye zarar vermeden faydalanmak. Coğrafyayı öğrenmemizin temel amacı budur. Evet, hemen birinci sorumuza bakalım. Fiziki coğrafyanın konusunu belirtelim. Fiziki coğrafyanın konusu arkadaşlar doğal ortam. Doğal ortamda meydana gelen değişimleri, oluşumları inceleyen coğrafyanın alt dalı fiziki coğrafyadır. Beşeri coğrafyanın alt dallarından iki tane yazacak olursak bunlardan bir tanesi ekonomik coğrafya, diğeri ise sevgili arkadaşlar yerleşme coğrafyası. Fiziki coğrafyanın alt dallarından iki tane yazınız. Fiziki coğrafyada mesela klimatoloji ve hidrografya veya biyocoğrafyada diyebiliriz. Peki beşeri coğrafyanın konusuna baktığımızda beşeri coğrafya insan faaliyetlerini inceler. İnsan faaliyetlerini inceler. Tarım, sanayi gibi konular hangi coğrafyanın inceleme alanına girer? Bu beşeri coğrafyanın konusudur. Yani ekonomik coğrafya. Jeomorfoloji bölümünün inceleme alanını belirtelim. Yer şekilleri. Evet, şimdi Fiziki coğrafyanın alt başlıklarına bakalım. Jeomorfoloji. Jeomorfolojiye baktığımızda sevgili arkadaşlar, jeomorfolojinin genel konusuna baktığımızda yer kabuğu, kayaçlar, toprak, tektonizma, volkanizma ve dağ oluşum süreçlerini incelemektedir. Yardımcı bilimlere baktığımızda ise jeoloji, pedoloji, petrigrafi, jeofizik gibi alt dalları mevcuttur. Yani yardımcı dalları mevcuttur. Klimatoloji. Klimatoloji sıcaklık, basınç, nem, rüzgar, yağış gibi konuları incelemektedir. Sevgili arkadaşlar, yardımcı bilimlerine baktığımızda meteoroloji ve fizikten faydalanır. Hidrografya sular coğrafyasıdır. Yeraltı, yerüstü suları, denizler, göller, akarsular, oşeanografya, limnoloji, potamoloji, hidrojeoloji bunlar hidrocoğrafyanın faydalandığı bazı bilimlerdir. Peki jeolojiye baktığımızda jeolojinin bilimi yer bilimi, pedoloji toprak, petrigrafi taş, jeofizik yer fiziği bilimi, meteoroloji hava olayları, hidroloji sular, oşeanografya okyanuslar, limnoloji göl bilimi, potamoloji akarsu, hidrojeoloji ise yeraltı sularını inceleyen bilimlerdir. Evet, şimdi konuyla ilgili hemen örnek destek sorularımıza bakalım. Destek sorularımız önemli sevgili arkadaşlar. Jeomorfolojiye yardımcı olan bilim dallarından mesela jeoloji yardımcı bilim dalı veya petrigrafi yardımcı bilim dalı. Klimatolojinin konusu nedir sevgili arkadaşlar? İklim bilgisidir. İklim bilgisi. Hidrografya yardımcı bilim dallarından iki tanesini yazalım. Mesela limnoloji veya oseanografya. Limnolojinin ne olduğunu hatırlayalım. Göl bilimidir. Oseanografya okyanus bilimi. Klimatolojiye yardımcı bilim dallarından söyleyecek olursak sevgili arkadaşlar, klimatolojiye mesela meteoroloji yardımcı olur. Evet, biyocoğrafyaya bakalım. Biyocoğrafya bitki hayvan topluluklarının genel özelliklerini, dağılışını inceliyor. Biyocoğrafyaya biyoloji, botanik ve zooloji yardımcı olur. Toprak coğrafyası yeryüzündeki toprakların özellikleri ve dağılışlarıyla ilgilenir. Pedoloji ve mineralojiden faydalanır. Evet, şimdi bu genel fiziki coğrafya ile ilgili destek sorularına bakalım sevgili arkadaşlar. Biyocoğrafya yardımcı bilim dallarından mesela botanik veya zooloji. Potamoloji akarsu bilimidir sevgili arkadaşlar. Limnoloji ise göl bilimi. Hidrografyanın konusu sular coğrafyasıdır. Sular. Toprak coğrafyasına yardımcı bilim dallarından mesela mineraloji. Biyocoğrafyanın konusuna baktığımızda biyocoğrafyanın konusu canlılar coğrafyası. Göl biliminin adı limnoloji. Evet, beşeri coğrafya. Beşer bildiğimiz üzere beşer insan demektir sevgili arkadaşlar. Yerleşme coğrafyası beşeri coğrafyanın alt dallarından biridir. Burada yerleşmelerin dağılışını, yerleşme etkileyen faktörleri, yerleşme tiplerini ve mesken tiplerini inceleyen coğrafyanın alt dalı yerleşme coğrafyası. Nüfus coğrafyasına yardımcı bilimler demografi ve istatistikten faydalanır. Nüfusun dağılışı, niteliklerini inceler. Ekonomik coğrafya insan faaliyetlerini, tarım, hayvancılık, madencilik gibi faaliyetleri inceleyen bir coğrafyanın alt dalıdır. İktisattan faydalanır. Siyasi coğrafyaya baktığımızda ise sevgili arkadaşlar devletlerin jeopolitik yapılarını ve siyasi ilişkilerini inceler.
Yardımcı bilim dalı ise uluslararası ilişkilerdir. Tarihi coğrafya bir alanın geçmiş coğrafi özelliklerini inceler. Arkeoloji ve tarihten faydalanır. Sosyal coğrafya ise sosyal ilişkileri ve sosyal kimlikleri mekansal bir bakış açısıyla inceler. Kültürel coğrafya yardımcı bilim dallarına baktığımızda sosyoloji, filoloji, ilahiyat, antropolojiden faydalanır. Evet, toplumların kültürel özelliklerini coğrafyaya ilişkilendirerek açıklayan coğrafyanın alt dalı kültürel coğrafyadır. Peki nüfus coğrafyasına yardımcı olan bilim dallarından bir tanesini mesela demografi nüfus bilimidir arkadaşlar. İstatistik olabilir. Coğrafyaya yardımcı olur. Kültürel coğrafyanın yararlandığı bilimlerden mesela antropoloji olabilir, sosyoloji, filoloji, ilahiyat, antropoloji, bunları örneklendirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada bir Frayer diyagramı var. Bu Frayer diyagramından faydalanarak beşeri coğrafyanın bölümlerini, tanımını öncelikle kısa kısa bunları anlatalım. Beşeri coğrafya dediğimiz nedir? Kapsamına baktığımızda kapsamında insan faaliyetleri. İnsan faaliyetleri. Peki tanımına baktığımızda insan faaliyetlerini inceleyen coğrafyanın alt dalına ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Beşeri coğrafya. Bölümlerinden 2-3 tane yazalım sevgili arkadaşlar. Mesela kültürel coğrafya, ekonomik coğrafya, siyasi veya nüfus yerleşme. Yardımcı bilim dallarına baktığımızda sosyoloji, antropoloji, istatistik gibi yardımcı bilim dalları mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi fiziki coğrafyanın alt dallarıyla ilgili bir zihin haritası var. Zihin haritasını beraber dolduralım. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Özellikle yazılarınızda yazılı sorusu olarak gelebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, fiziki coğrafyanın alt dallarını beraber dolduruyoruz. Buradan başlayalım sevgili arkadaşlar. Mesela toprak coğrafyası. Toprak coğrafyası. Ondan sonra klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya, jeomorfoloji. İsteğe bağlı bunu öğrenebilirsiniz de öğrenmeyebilirsiniz de. Kartografya. Kartografya. Kartografya ise sevgili arkadaşlar harita bilgisidir. Yani bunu öğrenmek isteyen öğrenebilir. Çok önemli değil. Ancak şuna dikkat edelim. Toprak, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya ve jeomorfoloji fiziki coğrafyanın alt dallarıdır. Bunlara lütfen dikkat edelim. Aktif öğrenme alanımız 3. Aktif öğrenme alanımızda yine buna bütün bu konunun toparlanması gibi bir durum söz konusu. Bunu beraber yapalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bitki ve hayvan topluluklarını inceleyen coğrafyanın alt dalı sevgili arkadaşlar biyocoğrafya. Biyoloji ve botanik gibi bilimlerden faydalanan coğrafyamız biyocoğrafya. İklim tiplerinin dağılışını inceleyen coğrafyamız klimatoloji. Deniz, göl ve akarsu inceleme alanında yer alır. Bu sular coğrafyası. Yer kabuğu, kayaç, toprak unsurlarını inceler. Jeomorfoloji. Pedoloji ve petrigrafi gibi bilimlerden faydalanır sevgili arkadaşlar. Bu yine jeomorfolojinin konusu. Evet, atmosfer ve hava olaylarını inceler. Atmosfer ve hava olaylarını inceleyen coğrafyamız sevgili arkadaşlar, klimatoloji, limnoloji ve potamolojiden faydalanır. Limnoloji ve potamoloji, bunlar limnoloji göl bilimi, potamoloji akarsu bilimi. Bunlar hidrografyanın konusudur. Peki burada son aktif öğrenme alanımız yukarıdaki bilim dalları ve inceleme alanlarını eşleştirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, göl ve limnoloji bunlar eşleştirilmiş. Göl bilimi, limnoloji. Akarsu bilimi sevgili arkadaşlar, potamoloji. Nüfus bilimine baktık. Demografi, toprak bilimi ise pedolojidir. Evet, böylelikle ikinci haftanın konusunu ve etkinliklerini ve aynı zamanda destek sorularını tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda ise bu konuyla ilgili test sorularını çözeceğiz.